Merhaba sevgili dostlar. Yeniden bir arada olduğumuz için çok mutluyum. Eğer videolarıma ilk defa denk geliyorsanız aramıza hoş geldiniz. Bu videomuzda eski Türklerin, yani atalarımızın dini olan Tengriciliği ele alacağız ve diğer inanışlarla benzer ve farklı yönlerini inceleyeceğiz. Tengri kültürünün en eski kayıtlarına üç bin yıllık Çin arşivlerinde rastlarız. Yani milattan önce bin yıllık bir mazisi olan, günümüzde hala geçerliliğini sürdüren bir inanıştır. Tengricilik tek tanrılı bir dindir. Daha sonrasında zaman içerisinde şamanizmle bağdaştırılarak Umay gibi, erlik gibi kutsal terimlerin türetildiğini ve özünden uzaklaştırıldığını görürüz. Fakat bu inanışın doğduğu yapıya biraz terstir. Tengri inanışında tüm kainatı yaratan tek bir yaratıcıdan söz edilir ve bu inanışta peygamber ya da kutsal kitap yoktur. Töre ve anlatılar ile nesillere aktarılır ve insanın her dönemde ve çağda farklı sosyal yapılar içinde olduğunu düşünürsek, bu inanışın her döneme hitap edebiliyor olmasının temelinde de bu yatar. İslam'daki tasavvuf kültürü Tengri inanışı ile birebir örtüşür. Aynı şekilde Buda'nın kendi özüne yaptığı zorlu yolculuğu neticesinde keşfettiği Budizmin ilk çıkış noktasıyla da çok fazla benzerlik gösterir. Budizm şu an inanç ticareti haline dönüşmüş ve bu sebepten her dinde görüldüğü gibi insan eliyle yozlaştırılmıştır. Fakat biz her zaman her konunun özünü almaya çabalıyoruz ve yanlış yönlerinin insanların kendi menfaatleri için oluşturulmuş birer illüzyon olduğunun bilincindeyiz. Kısaca Budizm, kişinin uyanış ve aydınlanış arayışında dünyevi durumlardan uzaklaşarak ruhunu keşfetmesi ve doğum-ölüm döngüsünü kırarak sonsuz ve ilahi olanla bütünleşmeyi amaçlar. Tasavvuf kültüründe de kişinin kendi iç yaşamını keşfederek özünü bulması ve yaşamıyla örnek bir birey olarak nihayetinde ruhunu Allah'a teslim etmesini amaçlar. Tengricilikte de ağaçlar, hayvanlar da dahil olmak üzere her canlının bir ruhu olduğu, dünyanın sadece üç boyutlu bir ortam olmadığı, durmadan dönen bir çember olduğuna inanılır. Her şey bu çembere bağlıdır ve çember durmadan eskir ve yenilenir. Var olan tüm ruhlar sürekli hareket halindedir. Bu döngünün özü, ölümden sonra tekrar doğan canlı ruhlarından oluşur. Yunus Emre'nin de dediği gibi, ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Hepimiz tengricilik dahil tüm inanışlarda ruhumuzun birer görüntüsü olarak dünyada var oluruz. Tengricilik, Budizm ve tasavvuf, insanın ölümden sonra ödüllendirilmesi ya da cezalandırılması gibi bir kavram barındırmaz. Sonsuz ve ilahi olana tüm varlığın teslim edilmesini arzular.
Hayattaki yansımamızın karşılığı, Tengricilikte tin, Budizm'de karma, tasavvufta ise özdür. Hepsi tek bir gerçek yaratıcı olduğunun, bu yaratıcının da kadiri mutlak, anlaşılması kolay, sevgi ve lütuf dolu, cezalandırıcı değil, bağışlayıcı ve ulu bir varlık olduğudur. İbrahim'i dinlerde olduğu gibi şunu yapmazsan cezalandırılırsın, derilerini yüzer tekrar geçiririz, seni defalarca yakarız, kazanlarda kaynatırız, hayal bile edemeyeceğin acılar çektiririz gibi bir durum bu inanışlarda bulunmaz. Aynı şekilde cariyelerle şarap içeceğin doyumsuz ve sonsuz bir hayatı da müjdelemez. Kişi iyiliği karşılıksız ve sadece saf iyi olduğu için yapar. Bu aydınlanmayı yaşayan kişiler döngülerinin son basamaklarında olduklarını ve bir daha tekrar dünyaya dönmeyeceklerini düşünürler. Tasavvufta tasvir edilen dört kapı vardır. Şeriat, tarikat, marifet ve hakikat kapıları. Şeriat kapısı, seninki senin, benimki benim der. Tarikat kapısı, seninki senin, benimki de senin der. Marifet kapısı, ne benimki var, ne seninki der. Hakikat kapısı ise ne sen varsın, ne ben, her şey odur der. Hakikat kapısı varlığın özünü kavrayıp insanlara yaymaya ve aktarmaya çabalanan bir adımdır. Çünkü bu dünyadaki son döngünüzde olduğunuzu hissetmeye başlarsınız. Budizm ve Tengricilik inanışlarında da bu son döngü aynı şekilde yayılmaya ve insanlarla doğru bildiğini her ne koşulda olursa olsun paylaşmayı hedefler. Çünkü bu seviyeye ulaşan kişiler ya da ruhlar artık dünyadaki varlıklarını tamamlamışlardır. Ölüm onlar için bir son değildir. Sonsuzluğun başlangıcıdır. Tengricilik inanışında yemek maksadıyla öldürülen canlının ruhu onurlandırılır ve şükredilir. Kişi bu canlıdan ihtiyacından fazla yemez ya da etini tokatlayarak şov yapmaz. Yine ağaçlar da kutsaldır ve ihtiyaç fazlası ağaç kesilmesi büyük günah olarak kabul edilir. Göçebe olan bu topluluklar göç ettikleri bölgelerde ilk yaptıkları eylem ağaç dikmektir. Çünkü bu kutsal varlıkların taç kısmının göğü, gövdesinin yaşamı ve köklerinin de ölülerimizi, yani atalarımızı temsil ettiği düşünülür. At, kurt ve kartal hayvanlar arasında en kutsallarıdır. Kurt yıldızı olarak da bilinen Sirius ya da diğer bir ismiyle Ak Yıldız, Büyük Köpek takım yıldızında yer alır ve Tengricilikte kutsaldır. Tengricilikte tek eşlilik vardır ve evlilik tinlerin birleşmesi ve türemesi olarak görüldüğü için oldukça kutsaldır. Aldatmak ve benzeri eylemler çok büyük günah olarak kabul edilir.
Her dönemde kötüye kullanılan, kendi şahsi menfaatleriyle dezenformasyona uğratılarak özünden uzaklaştırılan, güç sahiplerinin kendi çıkarları doğrultusunda eğip büktüğü inanış ve durumlar olmuştur. Bu durumlar sizi özlerin güzelliklerinden uzaklaştırmasın, başkasından duyduğunuza değil, kendi araştırmalarınıza ve keşiflerinize güvenin. Bu konular okyanus gibi derin ve hala keşfedilmeyen yerleri olan ve değerli hazineler barındıran konular. Araştırmak ve keşfetmek bizlere kalmış. Sizleri en içten saygı ve sevgilerimle selamlıyor, sağlıklı ve huzurlu bir ömür diliyorum. Değerli vaktinizi bana ayırdığınız için teşekkür ederim.